Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN derslerimizde yeni bir konu başlığıyla inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konu başlığımız musafaha yapmak. Öncelikle konu girişiyle alakalı bir açıklama yapmış hocalarımız. Onu inşallah küçük bir açıklama, onu okuyalım. Ondan sonra inşallah hadis-i şeriflerimize geçelim. Müslümanların birbiriyle karşılaşınca musafaha yapmaları, güler yüzlü davranmaları, salih bir kimsenin elini öpmenin, çocuğunu şefkatle öpmenin, yolculuktan dönenle kucaklaşmanın mübah olduğuyla alakalı, birinin önünde eğilmenin mekruh olduğuyla alakalı hadis-i şeriflerimiz inşallah bunlar. İlk hadis-i şerifimiz 887 numarayla Ebu'l Hattab Katade radıyallahu anh o şöyle dedi. Ben Hazreti Enes'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı arasında el sıkışma adeti var mıydı diye sordum. O da evet diye cevap verdi. Önce Katade İbni Diame Es-Sedusi radıyallahu anh.
İlk defa duyuyoruz.
Onu bize tanıtacak. Ondan sonra inşallah diğer hadis-i şeriflerle beraber hepsinin açıklamasını beraber yapacağız. Katade tabi'in tabakasının önde gelenlerindendir. Künyesi Ebu'l Hattab'dır. Hicri 61 senesinde Basra'da dünyaya gelmiştir. Müfessir ve hadis hafızıydı. Allahu Ekber. Katade gözleri görmeyen ama ulemanın en şöhretlilerinden biriydi.
Gözü görmedi.
Ahmed İbni Hanbel onun Basra alimlerinin en hafızı olduğunu söyler. Hadis ilmi yanında Arapça lügat bilgisi, Arapların geçmiş tarihleri ve nesep ilminde de öncü bir isim olduğu söylenir. Kaderiye mezhebine meyilliydi. Hadis rivayetinde tedlis yaptığı da bilinmektedir. Katade Hicri 118 senesinde Vasıt'ta taun hastalığından vefat etti. Allah ona rahmet eylesin. Hepimize rahmet eylesin inşallah. Az önceki hadis-i şerifi 888 ve 889 numaralı hadis-i şeriflerle beraber açıklayacaklar inşallah. 887 numaralı hadis-i şerif Hazreti Enes radıyallahu anh'tan geldi. O şöyle dedi. Yemen halkı gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Size Yemen halkı geldi. El sıkışma adetini ilk başlatan onlardır.
889 numaralı hadis-i şerif ise Bera radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. İlk Müslüman, iki Müslüman karşılaştıklarında el sıkışırlarsa birbirlerinden ayrılmadan önce günahları bağışlanır. Açıklamalarda şöyle 2,5 sayfalık bir açıklama var. İnşallah okuyup istifade edelim. Musafaha, dilimizdeki kullanımıyla tokalaşma veya el sıkışmak demektir. Musafahanın şekli, bir kimsenin elinin içini başkasının elinin içiyle birleştirmesi, birbirlerinin ellerini bu vaziyette tutmaları tarzında olur. Musafaha çok eski bir sünnettir. Onu ilk ortaya çıkaranların Yemenliler olduğu kabul edilir. İlk karşılaşma sırasında musafaha yapmak sünnet, her karşılaşmada musafaha ise müstehaptır. Karşılaşma esnasında önce selamlaşılır, sonra el tutuşulur. Musafaha için elini uzatandan yüz çevirmek ve mukabelede bulunmamak doğru bir davranış tarzı kabul edilmez ve edebe aykırıdır. Bir topluluğun başka bir toplulukla karşılaşıp musafaha yapmadan konuşmaları, ilim müzakeresinde bulunmaları veya uzun bir süre bir arada kaldıktan sonra ayrılacaklarında ayağa kalkıp salavat getirerek el sıkışmaları sünnete uygun bir davranış olmayıp mekruh kabul edilmiştir. Çünkü ilk karşılaşmalarında bu görevi yerine getirmeleri gerekir. Sadece cami veya mescide gelen bir kimse cemaati namazda veya başka bir meşru ibadet veya meşgale içinde bulursa, onların bu ibadet ve meşgaleden ayrılmalarından sonra önce selam vererek musafaha yapabilir. Bazı mıntıkalarda ve camilerde cemaatin adet haline getirdikleri sabah namazından ve ikindi namazından sonra musafaha yapmalarının şer'i bir mesnedi yoktur. Fakat bunda herhangi bir günah veya kerahat de söz konusu değildir. Bir malın alışverişi esnasında el tutuşmanın sünnetle ilgisi olmasa da karşılıklı hoşnutluk ve rızayı ifade etmesi açısından bir mahzuru bulunmamaktadır. Musafaha esnasında helal ve harama riayet edilmesi temel prensiptir. Birbirlerine bakmaları haram olanların dokunmaları da haramdır. Bu sebeple erkeklerin kadınlarla musafahaları caiz değildir. Hatta dokunmak, bakmaktan daha öncelikli haramlardandır. Mesela birbirleriyle evlenmek isteyen yabancı bir erkekle kadının birbirlerine bakmaları caiz olmasına rağmen el sıkışmaları haramdır. Birbirlerine nikahları düşmeyenlerin de bu konuda hassas olmaları ve fitneye sebep olacak davranışlardan uzak durmaları tavsiye olunmuştur.
Musafaha hakkında bu genel bilgilerden sonra hadis-i şeriflerin muhtevasına dönebiliriz. Yukarıdaki bu üç hadis-i şerif aynı konu etrafında bilgiler vermektedir. Hazreti Enes'in ilk rivayetinden musafahanın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında varlığını ve sahabe arasında yaygınlığını anlıyoruz. Bu şeyin Efendimiz zamanında Müslümanlar arasında uygulanması aynı zamanda onun meşruiyetini de ortaya koyar. Hadis kitaplarımızın birçoğunda yer alan rivayetlerden sahabe-i kiramın selamdan sonra musafaha yaptıklarını öğreniyoruz. Sevgi ve kardeşliğin belirtilerinden biri olan selamdan sonra el sıkışmak, aralarında var olan sevgi ve kardeşliği, dostluğu, insanların birbirlerine karşı samimiyetini ve değer verişini daha da öne çıkarıcı bir unsur olduğunu biliyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kısım sahih rivayetlerde çeşitli vesilelerle Yemenlileri methetmiştir. Onların imanlarının güçlü, kendilerinin iyi mümin ve hikmet ehli olduklarını söylediğini görürüz. Bu Yemenlilerin o günün önde gelen medeni topluluklarından biri oluşlarıyla alakalıdır denebilir. Çünkü Yemenliler herhangi bir zorlama söz konusu olmadan ve benimseyerek İslam'ı kabul etmişler. Gerçekten de dini en iyi yaşayan topluluklardan biri olarak temayüz etmişlerdi. Bu övülmeye ve takdire değer bir haldir. Hazreti Enes'in ikinci hadisinden öğrendiğimize göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam musafaha adetini ilk getirenlerin de Yemenliler olduğunu söylemişlerdir ki bu da onların lehine ve methine yönelik bir hadis-i şeriftir. Ayrıca bu hadis-i şerif vesilesiyle bir kere daha tekrar etmemiz gereken bir gerçek vardır ki İslam daha önce insanlar arasında yaygın olup da Kur'an ve sünnete aykırı olmayan güzel adetleri ibka etmiş, ortadan kaldırmamıştır. Bu durum insanlığın tarih boyunca geliştirdiği iyi ve güzel hasletlerin bütün insanlığın ortak bir eseri olduğunu, bunlardan Allah'ın rızasına uygun ve insanlara faydalı olan hiçbir şeyi İslam'ın reddetmediğini gösterir. Müslümanlar birbirleriyle karşılaşıp selamlaştıktan sonra musafaha yaparlar. Selamlaşmaları bir salih amel. Musafaha yapmaları daha da bir başka güzel davranıştır. Bunların her ikisi görüldüğü gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tarafından övülüp teşvik edilmiştir. İyi mümin olmanın birer belirtisi sayılan bu güzel davranışlar, kul hakkının dışında kalan hukukullahla ilgili küçük günahların bağışlanmasına vesile teşkil eder. Zira onlar karşılaşmaları esnasında birbirlerine dua ederler.
Ebu Davud'un bir rivayetinde ifade edildiği gibi iki Müslüman karşılaştıkları zaman müsafaha yaparlar. Her ikisi Allah'a hamd eder ve bağışlanmalarını dilerlerse her ikisi de mağfiret olunur buyuruyor hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam. Yine Kur'an-ı Kerim'de Hud suresi 11. ayet-i kerime, pardon Hud suresi 11. sure 114. ayet-i kerime ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir başka hadis-i şerifinde açıkça belirtildiği gibi iyilikler kötülükleri yok eder. Bütün bunları bir arada düşündüğümüz zaman Müslümanların işledikleri her hayırlı iş onların hem dünyada hem de ahirette kendileri için bir kazançtır. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz 6 konu saymış hocalarımız. İnşallah onu da okuyup bugünkü dersimizi bitirelim. 1. Musafaha, tokalaşmak, sahabe arasında yaşatılan bir sünnettir. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. İnşallah biz de hayatımızda bunu yaşayarak, uygulayarak bizden sonrakilere aktaralım. 2. Musafahanın meşruiyeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin takrirleriyle sabittir. Bunu öğrendik. 3. Musafahanın varlığı konusu sahabilerin aksine bir şey söylemeyerek onayladıkları ortak bir hükümdür. Yani bu konuyla alakalı hiçbir menfi bir şey yok. Aleyhte hiçbir şey yok. Dini açıdan Müslümanlar için bu bir delildir musafaha. 4. İnsanlar arasında musafahayı ilk ortaya çıkaranların Yemenliler olduğuyla alakalı hadis-i şerif var. Bunu öğrendik. 5. Musafaha ilk karşılaşma anında ve selamdan sonra yapılan bir davranıştır ve bu bir müstehaptır. Bunu öğrendik. 6. Musafaha salih amellerden biridir ve küçük günahlara kefaret olur. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, bizden sonra gelen nesillere uygulamalı bir şekilde öğretebilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahil Fatiha ma'as salavat.